Bugün sanal gerçeklikte babaannemizi sinirlendirip bir yerlere gidip saklanacağız. Bakalım ne kadar güzel saklanabiliyormuşuz. Babaanne hazır mısın? Seni sinirlendirmekle başlıyorum. Evet, şimdi kaçıyoruz. Basit bir yerle başlayalım. Buraya çıkalım. Buradan buraya zıplayalım. Hayır hayır hayır, gözlük galiba başaramadık. Bu sefer başardık mı? Vuracak mı? Bunun arkasındayım. Ah, düşüyorum. Tamam, buraya girdik. Ah! Evet, fazlasıyla başarısız olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Kendimize saklanacak bir yer hazırlıyoruz. Mesela nereden başlayabiliriz? Evet, ilk saklanacağımız yer aha da burası. Evet, bunun kapısını açıyoruz. Bu şekilde girebiliyor muyum içine? Evet, girdim. Kapayabilir miyim? Ah, güzel, güzel, güzel. Bunda başarılı oldum. Nasıl çıkacağım buradan? Hey, çıkarın beni. Neyse, ben çıkmanın bir yolunu biliyorum. Aha, çıktım. Şimdi babaannemi nasıl sinirlendirebilirim? Hazır buraya gelirken en başta bir el sallayalım. Sonra en sevdiği acı biberleri alıp böyle yere atacağız. Ama dur, önce bunun kapısını açalım. Hazır mısınız? Ha, babaanne geliyor, babaanne geliyor. Gir içine, gir. Saklan, kapan. Evet, işe yaradı. Ne oldu? Vuramıyor musun? <laughs> Ne oldu babaanne? Üstüne çıktım. Evet, çok ilginç şeyler oluyor. Gerçekten bu ilginç. Burada ne yapabilirim mesela buradan? Hiçbir şey yapamıyorum. Ellerim dışarıda. Bu çıkar beni buradan. Açabilir miyim buradan şeyi? Hayır. Nah. Çıktım. Koluma ne oldu? Kolum kırıldı galiba. Evet, gördüğünüz gibi elim böyle kaldı. Sağ elim böyle kaldı. Ne olacak bu? Babaanne senin yüzünden sakatlandım. İlerleyemiyorum da. Tek kollu kedi oldum. Babaanne. Oo, çok ilginç şeyler oluyor. Beni alır mısın bir? Bak bu benim elim mi? Bu ne oluyor böyle yapsam? Al beni. Kucağına al, belki kolum düzelir. Koluma bak. El sallama, el sallama, kucağına al. Almayacaksın değil mi? Ah, kolum düzeldi. Babaanne kolum düzeldi. Bir gariplik var bu kolda gerçekten. Neyse. Woo! Tamam, babaannemizi fırlattık. Şimdi sinirlenecek. Sinirlenmeden önce onunla böyle bir uçmayı deneyelim. Hop. Dur. Görmedi bizi. Görmedi bizi. Tavayı çıkarma. Vuramadım. Ne oluyor? <laughs> Çok saçma şeyler olmaya başladı. Şimdi geldik bir sonraki saklanma yerine. Burayı komple kendimiz yapacağız. Büyük cisimleri alalım. Mesela bunu aldım. Bunu alıp buraya koyuyoruz. Bu babaannenin bize vurmasını engelleyecek ama koyamıyorum. Yaptık mı? Evet. Evet, biraz daha şöyle ileri alalım. Güzel. Bakalım güzel oldu. Şimdi yukarıdan birazcık kitaplar indiriyoruz buraya. Bunları alıp diğer tarafı kapayacağız. Al kitapları, al al al. Evet, buraya kendimize resmen bir base inşa ediyoruz. Baksanıza. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyduk. Buraya bir giriş yapacağız şimdi. Biraz daha kitaba ihtiyacım var. Aha bak, bu kalın kitap daha iyi savunur bu kitap. Tamam. Bu kitabı da bunun üzerine koyuyoruz. Şöyle tutalım. Hadi, işe yarayacak mı? Ne olur işe yara. Ne olur işe yara. Evet, güzel oluyor, çok güzel oluyor. Bunun önüne neler koyalım? Ben önüne neler koyacağımı bulurken sen de şu anda videoyu durdurup bir sonraki videoda neler görmek istediğini hemen yorumlara yaz bakalım. Ve kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Hadi bakalım, gidiyorum başka bir şeyler bulmaya. Merhaba babaanne. Uuu, kutular kutular. Kutular çok mantıklı. Tamam. Bu kutuyu aldık. Gidelim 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 gidelim. Biraz da böyle kutuları koyacağız buraya. Bunu da alalım. Ha. Şimdi diğer kutular nerede? Şu yukarıda vardı. Oradan da hemen gidelim. İki tane kutumuzu alalım. Farklı bir yerden mi çıksak oraya? Evet, farklı bir yerden çıkmak istedim ben. Hem belki yeni bir şeyler görürüz. Hop. Evet, yeni hiçbir şey yok. Aslında şuraya çıkacaktım bak buraya. Hayır. O karşı tarafa hiç bakmadık hiçbir videoda. Yeni güncellemede o geldiğinden beri yok yani, baksanıza. Buradan oraya güzelce zıplayabilir miyim? Hayır, tavana çarptım. Merhaba babaanne. Kaçalım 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 kaçalım. Hayır, kutular kutular kutular, çekil. Giremiyorum. Hah, kutu. Ne? İşe yaramadı galiba, işe yaramadı. Rezalet bir savunma şeyi oldu. Kapadım. Gelemez. Ah, işe yaramadı.
<clears throat> Evet. Çok daha farklı şeyler düşünmemiz gerekiyor. Burası olmadı. Çünkü kutuları almadık. Ama buradaki mikrodalga güzel, mantıklıydı. Şimdi başka ne yapabiliriz? Daha önce fırına girmiştik babaanneden kaçarken. İzlemediysen o videoyu kanala girip hemen videoyu bulup izleyebilirsin. Bunun içine girebilir miyiz? Ama nasıl kendimi kapayacağım ki sonra babaanne, bir fikrin var mı? Yok, doğru, senden kaçıyoruz zaten. Aa, mantıklı. Tavayla kapayacağız üstümüzü. İşe yarar mı babaanne, ne diyorsun? En başta burayı açıyoruz. Babaanneciğim hop. Çeki bakalım. Tamam. Burası açılmış olması lazımdı. Babaanne bir çekil, ayak altında dolaşma ya. Ne? Arkadaşlar kol bozuk. Tamam, çalışıyor. Burayı açtık. Burayı boşaltıyoruz. Hop hop. Ha, bunları da kutu olarak kullanalım. Üstünü kapayalım bunun. Çok daha iyi bir fikir. Evet, çıkıyoruz ve bütün kutuları bu sefer atıyoruz. Evet, çıktık. Şimdi kutuları atalım. Bunu da patlatalım. Patladı mı? İçine mi girdim ben bunun? İçine girmişim. Pıt. Kutuyu şöyle atalım, alması kolay olsun. Evet, çok başarısız bir atış. Bunları da attık. Kendimi de attım. Neyse, bu kadar kutu yeterli. Ah, kafama düştü. Bunun üzerine çıkabiliyor muyum? Hayır. Evet, bir tane kutuyu attım. İkinciyi atabilecek miyiz? Atamıyorum. Biraz daha ağır olmuş bu kutu. Tamam, küçükleri atabiliyorum. Aa, bunları da alalım. Daha iyi korur. Karton kutudansa ne bu? Demir falan bu değil mi? Metal yani, artık neyse. Uuu, güzel atış. Bunu da aldık mı? Bunu şey yapamadık. Tencereyi alalım. Tencereyi de bir şeyle kullanırız illa. Bakalım bunu atabilecek miyim? Bunu çok fazla atmayı denedim ama genelde başarısız oldum. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Yes! Tamam. Bunu buraya koyduk. Sonra diğer kutular. Gel buraya. Böyle koydum. Bu kutuyu da böyle koyacağız. Mesela sonra bunları alıyoruz. Bunu buraya koyabilecek miyim? Hayır, domatesler. Düşmeyin. Tamam. Ağzıma aldım domatesi. Domatesleri atıyoruz. Tamam. Bunu böyle koyuyoruz. Şimdi bize... Hayır. Düştü. Olsun, başka kutularımız var. Tencere düştü. Tencere düştü. Ya. Tava da düşmüş. Atabilir miyim bunu yukarı? Olmuyor. Gerçekten olmuyor. Karton kutulardan devam ve bir adet de bu kaldı. Bununla üstümüzü kapıyoruz. Hadi ne olur dengede dur. Olmadı. Ha, bununla böyle köşeyi kapayabilirim aslında. Bunu da altına gireriz. Çok daha mantıklı olur. Evet. Keşke bunun üzerine kapayacak böyle bir şey bulabilsek. Ne olabilir? Olmaz olmaz olmaz. Evet, bunun üstünü kapayabileceğim hiçbir şey yok. Ha, şurada bir tane daha kutu var. Bunu buradan oraya. Ya mümkün değil atabilmem bence. Ama deneyelim. Hadi bakalım. Bir kere atma şansım var bunu. Becerecek miyim? Yorumlara yazın. Becerecek miyim? 1, 2, 3. Evet, başarısız oldu. Babaannemize bir kere ufak böyle bir dokunuş yapacağız. Sonra bunun içine girip kafamızı bununla kapayacağız. Hazır mısın babaanne? Bekle, telefonda konuşmanı bekleyeceğim. Evet, çok haklısın babaanne. Hadi bu tarafa doğru yürümeye başla bakalım. Şimdi zaman kazanmak için... Babaanne, iyi misin? İyi misin? Hey, düştü. Ne oluyor? Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Bir dakika. Bak bana vurma. Bana vurma bu sefer. Ben yapmadım ki. Vallahi ben yapmadım ya. Bir daha düşmezsin değil mi lan? Aa, domatesi bozup düşer mi acaba? Oo, o kadar da değilmiş. Ama ben böyle gelirsem düşer. Göbeğimle vurdum. Şimdi saklanma zamanı. Bunun içine girdik. Bunu böyle kafamıza doğru çekiyoruz. Sonra bunun altına giriyoruz. İşe yaradı mı? Çok kötü oldu bence. Babaanne. Evet, bekliyorum. Yapacak bir şey yok. O babaanne gelecek çünkü. O babaanne buraya gelecek. Babaanne kalkmıyor. Hey. Babaanne. Bir dakika ya. Babaanne. Niye babaanne kalkmıyor? Hey.
<laughs> Kalkar mısın? İyi misin? Al gel bir su iç. Gel gel. Aç ağzını aç. Gel biraz şöyle yüzüne bir su şey yapalım. Heh, şöyle kafanı buraya soktuk. Bakalım suyu verebilecek miyiz? Heh, buraya geçelim. Buradan. Heh, hadi. Şöyle bir su. Ha. Oh, iyi geldi mi? Dur dişlerini de takalım. Kalk bakalım hadi. Niye kalkmıyor? Uçuralım biraz. Ya gerçekten o kadar ben orada hazırlık yaptım. Babaanne düştü ve kalkmıyor. Heh. Kalktı, kalktı, kalktı. Bana doğru gelecek. Gel, gel babaanne. Wow! Bunda gerçekten saklanmamız gerekiyor. Bunda ciddi ciddi kalkamayabilir. Şimdi bu tarafa doğru. Hayır, hayır gelme, gelme. Saklandım. Hayır. Hayır. Ah! Hiçbir saklanma yerimiz çalışmıyor. O yüzden bunda başarısız olduğum için başka bir şey deneyeceğim. Babaanneyi üst kata çıkaracağız. Ne haber babaanne? Hayır, oraya oturmak yok. Oraya oturmak yok. Hayır, kalk. Tamam. Gel şimdi üst kata gidiyoruz. Gel. Ayağından tuta tuta götürebilir miyim sizce? Deneyelim. Buradan geçer misin? Böyle böyle götüreceğiz. Buradan çıkarttıktan sonra uçuracağım. Ya da direkt burada uçurabilirim. Evet. Niye burada uçurmuyoruz ki biz? Oo. Hayır. Koltuğa oturttuk. Hayır hayır, planımız bu değil. Planımız bu değil. Hop. Aha. Tamam. Birazcık ilerledik. Buradan çekebilirim biraz. Ver bakalım eline. Bana ellerini ver. Ah. Biraz daha buraya geldi mi? Buradan yukarıya uçuyoruz. Bakalım oraya geldi mi ne olacak? Ah. Tamam. Evet bak çok güzel uyuyor. Şimdi üstüne bindik. Buradan uçuyoruz. Hadi. Hadi. Az kaldı. Şimdi burada buraya çıkıyoruz yukarı. Babaanne? Babaanne nereye gitti? Hey. Babaanne? Çok garip şeyler oluyor. Babaanneyi kaybettik. Babaanne nasıl geldin buraya sen? Sen nasıl geldin buraya? Allah Allah. Bir saniye arkamı dönmeye şey olmuyor. Tamam düşürdük. Buradan uçuracağız seni. Gel buraya. Koltuğa çıkalım. Buradan buraya. Kolun sıkışmış. Babaanne kalk ayağa. Kolun sıkıştığı için uçuramıyorum seni. Hey ayağa kalkar mısın? Tamam şey oldu. Eli çıktı oradan. Eli kolu artık. Her neyse. Buradan uçabiliriz. Ama ilk önce üstüne çıkmam lazım. Hop. O tekte mi? Yok artık. Ah be, çok iyi gidiyorduk. Babaanne çok iyiydin ya. Ama uçma olayını da çözdük. Üstüne çıkıyoruz. Sonra böyle. Tamam buraya bir bunu çekeceğiz. Gel buraya. Hadi az kaldı. Hadi. Yapabilirsin. Evet buradan uçuracağız şimdi. Hop. Nereye uçuyoruz? Nereye uçuyoruz? Uçamadık. Duvara çarptık. Çünkü kafana binmişim. Hop. Gidiyoruz. Woohoo. Evet şimdi buraya geldik ve ne olduğunu izliyoruz. Hadi bakalım bekleyelim. Top hiç gözümü ayırmıyorum çünkü daha demin kayboldu. Bu sefer kaybolamaz. Al sana top. Evet topu değdiremedik. Tekrardan gözümü ayırmıyorum. Ne olur ne olmaz. Yakala. <laughs> Ayılır mısın? Hey! Bu video gerçekten gittikçe ilginçleşmeye başlıyor. Bakar mısınız? Ayılmıyor. Babaanne? <laughs> Yok oluyor. Babaanne hayalet oldu galiba. Neredesin? Yine koltuğun orada mı? Neredesin? Televizyonu açmış, duvarların içinden geçip hayalet olup gelmişsin ya. Evet, bu da işe yaramadı babaanne. Seni yukarı da götüremedik. Ne yapacağız şimdi? Yukarı götürüyorum, kayboluyorsun. Yani senden kaçmayı deniyorum, kaçamıyorum. Ama bu sefer yine güzel bir kaçma fikri geldi aklıma. Şimdi hazır mıyız? Bunda çok hızlı olmamız gerekiyor. Babaanne hazır mısın? Hazır mısın? Tamam. Hızlıca kaçıyoruz. Akvaryumun içine. Gel gel gel.
Girdim mi? Girdim. Girdim. Gerçekten kedi balık oldum. Hadi bakalım gelecek mi? Babaanne buradayım. Ha ha gelemez ki, gelemez ki, gelemez. Ha nefes alalım. Ha geliyor geliyor. Vuramaz. Bence vuramaz buradan. Tam böyle ortaya geldik. Ne ol? Çok saçma ama. Gerçekten çok saçma. Yani akvaryumun içine girme olayının çalışması gerekiyordu. O kadar da değil ya. Camın içinden vuramazsın babaanne. Evet. Bilgisayar kendi kendine mi açıldı? Babaanne sen mi açtın bilgisayarı? Doğruyu söyle yoksa başka biri mi var burada? Babaanne sana diyorum. Ne? Hop uçuyoruz babaanne. Woohoo! Uçması gerçekten çok zevkli babaanneyle ya. Ama kesinlikle evde böyle şeyler denemeyin çünkü babaannenizle uçamazsınız. Bu bir oyun arkadaşlar ama oyunda uçabilirsiniz. Sizin de VR gözlüğünüz varsa I Am Cat oyununu indirip oynayabilirsiniz, unutmayın. Şimdi babaanneyi nereye götüreceğiz ki? Hiçbir yere sokamıyoruz babaanneyi ya. Şimdi ayılacak, bize vuracak. Şimdi babaanne bize kızgın değil, değil mi? Acaba bunun içine girebilir miyim? Yine babaannemizi sinirlendirip bize doğru koşmaya başladığında buraya doğru gelip bunun içine gireceğiz. Yapabilir miyiz? Bence oraya yetişemezsin. Ama bunun için burada olmaması gerekiyor. Biraz bekleyelim başka yerlere gitmesini. Direkt yapalım mı? Neyse deniyorum. Hadi babaanne birazcık git. Biraz uzaklaş. Biraz uzaklaş. Çok az. Çok az uzaklaş. He. Evet. Evet geldik buraya. Şimdi nasıl içine gireceğiz bunun? Girebildik mi? Hayır giremedik. Giremedik. Merhaba. Merhaba dur. Hayır düşmeyeyim. Hayır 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 düşmeyeyim. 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 Heh, tamam. Bunu atsam bir şey oluyor mu? Heh. Olmadı. Bunu. Heh. Hadi bunu da atalım. Heh. Olmadı. Gerçekten olmadı. Şimdi bunun içine giremiyoruz büyük ihtimalle. Kötü bir denemeydi bu da. Babaanneden kaçışın yolu yok arkadaşlar. Bunu öğrendim. En güzel kaçış yolu ona tepki vermek mesela. Babaanne! Woo! Sonra bekliyoruz. Bakın en iyi kaçma yolu. Gel bu şekilde. Bak vuramıyor mesela. Hop bir buraya, bir oraya, bir oraya, bir buraya. Hop şimdi bu tarafa, hop şimdi bu tarafa. <laughs> Evet bak sinirlendirdik olmadı. Bak sinirlendirdik hop vuramadı. Gördünüz mü? Gidip bir yerlere saklanmaya gerek yokmuş. Bu videoda bunu anlamış olduk. Videoyu buraya kadar yani sonuna kadar izlediysen kanala abone değilsen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel bir yorum yapmayı, içinden ne geliyorsa tatlı bir yorum yapmayı unutma. Aynı zamanda daha önce de söylemiştim. Videolarda görmek istediğin şeyleri yorumlara yaz. Ben de onları yapayım. Haydi arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.